Bir varmış, bir yokmuş. Gökyüzünün en parlak köşesinde minicik ama çok cesur bir yıldız yaşarmış. Adı Lila'ymış. Lila her gece parıldamaktan büyük mutluluk duyardı. Ama bir gün gökyüzünde oyun oynarken dengesini kaybetmiş ve hop, yuvarlanarak yere düşmüş. Yumuşak bir ışıkla yere inmiş Lila, gözlerini açtığında kendini yemyeşil bir ormanın ortasında bulmuş. Biraz korkmuş ama içindeki merak korkusunu bastırmış. Etrafına bakmış, kuşlar şarkı söylüyor, tavşanlar hopluyor, çiçekler rüzgarla dans ediyormuş ve o sırada minik bir sincap yanına gelmiş. "Ben Lila, kayıp bir yıldızım. Gökyüzüne dönmek istiyorum ama yolumu kaybettim." Sincap düşünmüş, taşınmış
Ormanın en bilge varlığı Baykuş Cookie sana yardım edebilir.
ve birlikte yola koyulmuşlar. Yol boyunca Lila ormanın güzelliklerine hayran kalmış. Kelebekler renk cümbüşü oluşturuyor, ağaçlar nazikçe eğiliyormuş. Sonunda kocaman bir ağacın tepesinde oturan baykuş Cookie'yi bulmuşlar. Bilge bakışları ve derin sesiyle karşılamış onları.
Hoş geldiniz.
Lila başını eğmiş. "Baykuş Cookie, ben gökyüzünden düşmüş bir yıldızım. Geri dönmek istiyorum. Yardım eder misin?" Baykuş kanatlarını açıp gülümsemiş.
Elbette ama önce üç görevi tamamlaman gerek. Cesaretini, iyiliğini ve dostluğunu kanıtlamalısın.
Birinci görev, yardım etmek. Ormanın derinliklerine gittiklerinde küçük bir kaplumbağa devrilmiş bir dalın altında kalmış. Lila hemen yanına koşmuş, ışığını parlatmış, dal hafiflemiş, kaplumbağa kurtulmuş.
Teşekkür ederim küçük yıldız.
İkinci görev, su bulmak. Biraz ileride susuz kalmış çiçekler soluyormuş. Lila gözlerini kapatmış ve kalbinden bir dilek tutmuş. Işığını göğe göndermiş ve birden bulutlar toplanmış, nazik bir yağmur başlamış. Çiçekler yeniden canlanmış, hepsi hep birlikte şarkı söylemeye başlamış. Üçüncü görev, dostluk kurmak. Lila kavga eden iki kuş görmüş. Yemişleri paylaşamıyorlarmış. Lila gülümsemiş, ışığını aralarında bölmüş. "Siz paylaştıkça ışığım çoğalır." Kuşlar birbirine bakmış, gülümsemiş ve yemişleri eşitçe paylaşmış. Tam o sırada Baykuş Cookie gökyüzünden aşağı inmiş.
Aferin Lila. Cesaretini, iyiliğini ve dostluğunu kanıtladın. Artık gökyüzüne dönmeye hazırsın.
Lila yavaşça yükselmeye başlamış. Tüm orman halkı el sallıyormuş ona.
Bizi unutma Lila.
"Asla, her gece ışığımla size yol göstereceğim." Ve o günden sonra gökyüzünde en parlak yıldız Lila olmuş. Onu gören herkes iyiliğin ve dostluğun ışığını hatırlamış. Gökten üç elma düşmüş. Biri iyilik yapanların, biri dostluğu paylaşanların, biri de bu masalı dinleyen güzel çocukların başına.